WhaleStats tarafından sağlanan verilere göre anonim bir Ethereum balinası bir milyon dört yüz on bir bin yedi yüz yetmiş yedi dolar değerinde Dogecoin satın aldı. Son blok zinciri verileri bir Ethereum balinasının kripto varlıklarına sekiz milyon Dogecoin eklediğini ortaya koydu. Bugünün en çok konuşulan kripto parası Dogecoin, balinaların da ilgisini çekerek rekor kırdığı günlere dönmek istiyor. WhaleStats tarafından sağlanan verilere göre anonim bir Ethereum balinası bir milyon dört yüz on bir bin yedi yüz yetmiş yedi dolar değerinde Dogecoin satın aldı. sekiz milyon Dogecoin'e eşdeğer bu miktar önemli alım olarak kayıtlara geçti. Bununla birlikte dünyanın en zengin adamı Elon Musk tarafından yönetilen Tesla, Dogecoin ile ödeme dönemini resmen başlattı. Tesla şu ana kadar iki adet ürün sundu. Tesla'nın adımı ile Dogecoin gün içerisinde yüzde yirmiye kadar artış kaydetti. Balinalar geçtiğimiz yıl Dogecoin rallisini tetikleyen önemli faktörlerdendi. Bu bağlamda balinaların tekrardan Dogecoin'e yönelmesi topluluğu harekete geçirmek adına önemli arz ediyor. Tesla, Dogecoin ödemelerini içeren birkaç ürün piyasaya sürdüğünden bu yana Dogecoin yeşil bölgede işlem görüyor. En popüler meme coin şu anda sıfır nokta on sekiz dolar seviyelerinde alım-satım işlemi görüyor. Tesla'nın ürün lideri Tyler Robin resmi Twitter hesabında iki ürünün fotoğraflarını yayınladı. Görselde üç yüz Doge değerinde bir Cybertruck koleksiyonundan parça ve sekiz yüz otuz beş Doge değerinde bir kemer tokası bulunuyor. Bugünün erken saatlerinde Dogecoin kurucusu ortağı Billy Markus, Musk'ın Doge hamlesiyle ilgili yorumlarda bulundu. Billy Markus, Dogecoin topluluğuna Tesla ürünlerini almaya davet etti. Balinaların da desteğiyle Dogecoin hareketli saatler yaşıyor. Son yirmi dört saat içerisinde anonim cüzdanlar arasında otuz dokuz milyon değerinde Dogecoin transfer edildi. İşlemler en az dört veya beş milyon Dogecoin barındırıyordu.